Rasta geldik, bakalım ne olacak. Devam. Domination'mış. Hop, ne oldu gençler? Nereye gitti bunlar? Heh. Takır takır aldık ama iki tanesi kaldı. D J'ye kaldı. D J'yi alalım biraz. Aha dur. D J mi bu? Strike'ımızı alalım. Keyfimize bakalım. Şöyle bir... Ne yapıyor bana? Ne yapıyorsun dostum? Ne ayıp yani. Flash mı attım benim? Umarım monitörün... Ne? Ölmedin gittin ya. Bak son iki kurşunumu sana sakladım. Sana da sakladım iki üç tane. Şuraya atalım. Zaten kötüyüm.
Saw the light for a second.
Kötüyüm diyorum yani. Bulaşmayın diyorum. Semtex attık. Bir tane garip kıyafetli geldi. Dur bakalım. Şu mu? Ya bu nasıl bir kıyafet var? Hiçbir şey geçirmiyor senin kıyafetin. Şu aradakini alacağım ama. Dur, tutturamıyorum seni. Şey kıpır kıpırsın valla. Kıpır kıpır maşallah. Çıplağı görüyor mu arkada bak, garip. Garip tipli birisi. Öyle kıyafet mi alınır ya? Üste mi çıktın? Hanginizle uğraşayım? Hanginizle uğraşayım? Hanginizi öldüreyim? Bak çıplak geldi. Oğlum üstüne git bir şey giy ya. Ne ayıp ya. Geliyor. Bunu aldık ama ondan kaçamayacağız herhalde. Dur bakalım. Sana senlik bir şey yok şu anda. Senlik bir şey yok. Bak çömelmiş, ayıp. Ne yaptığı da belli değil orada. Bana bir şey geldi. Onu almam lazım hemen. Dur bakalım. Tamam. Lunch et, bir şey yap. Nerede bizimkiler? Kafasını indir. Şurası çok kalabalık da neyse. Yanına biraz konduk. Devam. O gitmiş zaten. Dur. Şey nereye gitti? Bak bombayı atacağız derken. Çömeşerek değil. Bak hala scope açıyor oradan ya. Bizimkiler de çömeş bir şey bekliyor ya. Yardım edecekler, merak etmeyin.
Aa, fena vurdu. Biraz fırsat. Scope niye açıyorsun? Burada scope açılır mı? Ha, açılır da. Yani o kadar değil. Ayıp diye bir şey var ya. Bak buradan gelen vardır. Çok seviyorlar çünkü burayı. Ben de üstten giderim. Burada var. Kapıya var. Çıplak burada. Dur. Siz de durun. Ah, bomba var. Yalnız biz niye kaybediyoruz? Ben de onu anlamıyorum. Çıplakla arkadaşı var burada. yirmi kilim var. Benim takım çok kötü. Ne yapmamız lazım? Ha, şimdi başladı. Buyur. Ters tarafta, avantajsız tarafta başlatmaya başladı. Hmm, bacaklarına attım seni. O benim sadıcım vardı çıplak. Nerede o? Benim acık bayrak tutmam lazım. Bayrağın tutmam lazım. Bayrağınızı tutmam lazım. Tut, duramıyorum. Kıpır kıpırım. Bak çıplak. Oğlum çok ayıp. Çıplak beni görmedi önce. Biraz yirmi dokuz falan olduk ben bayrak tutunca. Bak öteki tarafta duruyordur o da. Dur bakayım. Dur bakayım. Sen yat oğlum orada. Sen. Oo, yukarı çıkmış. Tamam. Patla bombayla patla, iyi mi? Ölmedi. Tamam, buradan birisi var orada ama bizim güreşçi olabilir mi? Dur. Aa, avantajsız yerde başlattı. Çakal. Ne geldi ya? Yukarıdan benim de geldi mi strike'ım falan? O karadan azılmış. Bakayım. Aa. Abi yirmi beş kill alıyorum. Diğerlerine bakar mısın? Biraz alsa. Bir dakika. Ne oldu? Çıplak. Gel buraya. Bak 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 bak. Senin öldü mü o? Arkadaş siz bayrak tutsanız ha.
Seni bu iğne deliğinden alırım ya. İki kişisiniz abi, yapacak bir şey yok. Dalardım aranıza. Korkmam ben. Geliyor. Bu tarafa attım. Aa, onu düşünmedim. Dur bakalım. Aa, yukarıda da varmış. Orası da güzel yer biliyorum. Rahat yazlık. Tam sana geliyordu. Neyse, kaybetmişiz. Evet arkadaşlar, hoşunuza gittiyse lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Çok kill aldım. Ama maalesef bazen olmuyor. yirmi yedi kill, iki bayrak tutmayı yapmışım. Diğerlerinin killleri az belki, ondan kaynaklı bilemedim. Şans, hangi takıma düşeceğim belli olmuyor. Yeni videolarda görüşmek üzere.